Evet, videoda da gördüğünüz gibi vatandaşımız bu konuda çok duyarsız. Sayın Bakanlarımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız ya sokağa çıkma yasağı ya da eğer gerçekten yani bu iş ciddi. Videoda da gördüğünüz gibi vatandaşın umurunda değil. Herkes bir potansiyel taşıyıcı. Şimdi bu otobüse yüzlerce insan bindi ve saat 12'ye kadar, gece 12'ye kadar gene yüzlerce insan binecek. Böyle eldivensiz, maskesiz binmeye devam ettiği süre içerisinde hem çoluğunu çocuğunu riske atacak hem kendini riske atacak. Maskesiz, eldivensiz sokağa çıkan, otobüse binen vatandaşlara lütfen ve lütfen ciddi bir para cezası getirelim. Herkes önlemini alsın. Basın mensupları şehir merkezlerinin meydanlarını boş diye gösteriyor ama gelsinler otobüslerdeki içler acısı durumu görsünler. İşin ciddiyetini haber yapsınlar. Boş meydanları da kimse yok demek de bu iş olmuyor. Durum gerçekten ciddi. İnsanlarımız hiç önlem almıyorlar. Vallahi Wuhan kentinde geçeriz. İtalya'dan, İspanya'dan daha ağır bedeller öderiz. Lütfen Sağlık Bakanım ve Cumhurbaşkanım bu işe bir an önce çözüm bulun. Maskesiz, eldivensiz sokağa çıkma yasağı getirelim. Tamam, insanlarımız sokağa çıkmıyor, evde kalıyor ama dışarı çıkan insanlar da hiç önlem almıyor. Durum gerçekten ciddi. Herkes potansiyel bir taşıyıcı. Lütfen evde kalalım, evimizde kalalım, sevdiklerimize kalalım. Kalmıyorsak da maskesiz ve eldivensiz lütfen sokağa çıkmayalım.